Herkese merhabalar canlarım, canım arkadaşlarım. Bugün çok heyecanlıyım çünkü Türkiye'de ilk defa sizleri bir oyuncakla tanıştıracağım. Alien Surprise'ın en son çıkan, daha hiçbir yerde satışta var mı yok mu bilmiyorum ama bizim dobiskoyuncak.com'da çoktan satışta bile. Alan arkadaşlarımız açtılar ve bizlerle paylaştılar. Hemen izleyelim. Ay, bulamadım görüntüleri. Tamam arkadaşlarım. Arkadaşlarımız göndermişlerdi ama bana. Bunlardan açmışlar ve onlara Frida Kahlo çıkmış. Bakın Buse'cim beni gösterir misin? İşte.
<gasps> Vay.
Bugün ben de açacağım. Öyle umut ediyorum. Hadi bir totem yapalım.
Bize bugün Frida çıksın.
Frida çıksın. Evet, dileğimizi evrene gönderdik ve şöyle bir hamle yapıyorum. Şu.
Hayır hayır öteki.
Şu mu?
Hayır hayır öteki.
Göremiyorum ki. Şu mu?
Al hadi bir tanesini al.
Bu. İşte bu. Bana en yakın olan en garanti olandır. Size hemen bir dikkat sorusu. En son açtığım OMG bebeğin ismi. Ben ilk katmanını açana kadar size süre veriyorum. Hadi bakalım herkes yorumlara. Şimdi önce bir Light serisinin dışını inceleyelim mi? Görsel bir illüzyon var burada. Aynı şekilde gözlerinde de ve saçlarında. Bu bebeğin çıkmasını da isterim Musa'cığım. Çünkü kapak kızları her zaman özel bebek oluyor. Bir özelliği var ki kapak kızı olmuş, öyle değil mi? Katmanımı açtım. Evet. Acaba hepsi siyah mı çıkıyor bu?
Oo! Bak yarısına bak. Vay canına, çok değişik.
Şeffaf işte Buse.
Bir yarısı siyah, bir yarısı şeffaf.
Neyse Gül abla neden modunu düşürüyorsun ki? Kataloğu daha görmedim bile dediğiniz duyar gibiyim. Evet. Ama Frida Kahlo'nun çıkmasını çok istiyorum. Evet, süreniz doldu. Cevabı söylüyorum. Evet, Candalicious'tı. En son açtığımız OMG LOL bebeğin ismi Candalicious arkadaşlarım. Onu sever misin? Wow, ne kadar güzel bir mesaj kağıdı. Aynı zamanda bu bir sticker. Arkası yapışkanlı ve mesajımızı okuyun. Forever Bright. Ne demek arkadaşlarım?
Sonsuza kadar ışık.
Evet, ışığımız hiç sönmesin canlarım. Mesajımı şöyle Frida'nın saçının üzerine yapıştırıyorum. Harika bir ses çıktı. Bakalım bu katmanda bir sürpriz bizi bekliyor mu? Hiçbir şey yokmuş. Ve şimdi sırada şu artık son serilerde alışkın olduğumuz şeffaf yarım kürenin nasıl olduğuna bir bakalım. Wow, standımız varmış. Bebeğimizi böyle ayakta tutacakmışız. <gasps> Sanırım şifreyi çözdüm Buse. Neden siyah kap? Bebeğimiz ışıklı değil mi? Açık renkli bir şey olsa ışık bize yansıtabilecek mi?
Hayır.
Tamam, şimdi anladım. O yüzden demek ki bütün kaplar siyah çıkıyor. Özel bir ambalaja sarmışlar. Bu seriye çok önem vermişler. Ve biz seriyle tanışmaya hazır mıyız?
Hazırız.
Emin miyiz?
Eminiz. <gasps>
İşte Fransız bir ressam kızın daha var.
Arkasını dönür.
Splatter gibi.
Arkasını dönür. Oo, efsane bir seri.
Ateş gibi değil mi Buse?
Fire'mış zaten ismi. <gasps> Cemine bayıldım.
Oo, Cem'in harikasın ve
Neon. Oh, ben Yak BB'ye de bayıldım. <gasps> Cadence'a bakar mısın?
aa, izci kız değil mi bu?
Çok tatlı. Peki ya Gala Cutie? Yarısı erkek, yarısı kadın.
O da harika ama tabii ki favorim aradığımız, evet, Surreal Babe, yani benim Frida'm.
Surreal Babe.
Arı vız vız vız. Bana bu şarkıyı anımsatan poşetlerle karşı karşıyayım ama çok farklı değil mi Buse? Bebeği başka yapmışlar.
Evet, çok güzel.
Aksesuarları başka poşete. O zaman ilk aksesuarımdan başlıyorum.
Ya göstermeyeceğim.
Gördük bile. Gördük bile.
Gördünüz mü?
Evet.
Bu senin hemen gözü tabii kataloğa gitti.
Ya hayır ya, bakmak istiyorum.
Ben görmedim. Bakmayacağız, hayır. Tahminin var mı?
Göremedim ki.
Ne yapayım, görseydin. Madem böyle.
Ha ha ha.
Madem böyle oyun bozanlık ediyorsun, görmeyeceksin. Alırım. Alamadım.
Gördüm, satın alabilirsin. Efsane.
Şimdi sırada ikinci poşetim var ve wow!
Ya.
Anladım. Anladım.
Ya.
Anladım.
Ha?
Koleksiyoncu broşunu açar açmaz kim dedim ben? Bekle. Arkadaşlarım sıraya bakarsınlar. Ne kadar dikkatli arkadaşlarım, şimdi anlayacağım. Evet.
Sadece bitiyor vermek istiyorum.
Fransız.
Çok şanslısın çünkü en özel ultra rare bebeği buldun.
Gerçekten mi?
Ultra rare. Bunun daha üstü yok.
Şaka.
Ultra rare diyorum.
Ya elbiseyi açtım arkadaşlar ya. Başka bir aksesuar açmış olsaydım.
Fransız ressam kız. Woohoo!
Elbisenin güzelliğine inanamayacaksınız. İki parça halinde jile zannetmiştim ama iki parça çok şirin elbisesi. Ve şimdi sırada bu karar ver, çok değişik.
Artık zaten hangi bebek olduğunu biliyoruz. Açar mısın bir an önce?
Buse bu ne böyle? Tahminlerinizi alayım.
Bakalım neymiş arkadaşlar. Burada tüm malzemeler var zaten. Çabuk olur musun?
Bunu asla tahmin edemeyeceksiniz. Biberon dedim. Biberon burada. Bunu biraz sonra açayım bari. Wow! Aksesuarlarının ciciliğine bakın. Bu onun fuları. Bu da onun şapkası. Ama şimdilik benim.
Çok tarz oldun.
Zaten çok tarz bir kep. Ve şimdi de bebeği açmadan önce şu merak ettiğim çubuğu açacağım. İçinde çok değişik bir şey var. Wow!
Darararam.
<gasps> Bu nedir acaba? Bu pil midir? LOL pilini ilk kez görüyorum. Burada bir buton var. Butona basıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Çünkü bu pimi çıkarmam gerekiyor. Çıkarttım. Pimin bir de kapağı var. Şimdi bastım ve bakın verdiği ışığa.
Vay canına.
Ya Buse'cim bu böyleyse acaba dev OMG bebeklerin ışığı ne kadar kuvvetlidir? Şimdi sırada.
Bebek, bebek, drip drop, drip drop. Bebeğimin adı Drip Drop çünkü.
Hazırsanız.
Hazırız.
Ben hiç hazır değilim.
Hazırız.
Çok heyecanlıyım. Evet o.
Ah, bu ne?
Ya.
Ne ara çıkardın? Ah, İnanılmazsın.
Saçlar. Saçlar. Her yeri boya olmuş. Seni boya küpüne düşmüş seni. Arkadaşlar aynı zamanda renk de değiştiriyormuş. Neden buraya beyaza boyamış olsunlar ki?
Arkadaşlar annem hala farkında değil ama bakar mısınız? Kalbin yanında ultra rare yazıyor. Yani çok özel, en özel. Ve şöyle kataloğa bakıyoruz. Drip Drop dışında hiçbirinin yanında kalp yok. Yani en özel ve tek özel bebeği bulduk. Hala bunun farkında değilsin.
Çok mutluyum. Bunun farkında varmasan da arkadaşlarım zaten bana yazacaklardı Buse. Biz hazırız. Işıklar kapansın. Renk değiştirme özelliğini görmek için soğuk suya ihtiyacımız yokmuş.
<gasps>
Işığı tutmak yetiyormuş. Biri mor, biri yeşil. Ama oysaki beyaz. Eteğine geçelim.
Boya damlacıkları ne güzel gözüküyor.
Gözler, dudaklar. Normalde görünmeyen kalp gözünün altında. Eyeliner'ına bayıldım. Saçlarını da görelim. <gasps> Wow! Vay canına. Çok güzel değil mi? Nasıl ışıl ışıl parlıyor.
Harika. Şimdi anneciğim ben bir şey hissediyorum. Şu Candylicious'ın suratına da tutabilir misin ışığını?
Ben Feride'yi tutmayı tercih ederim. Bir şey olmuyor.
Candylicious'ın suratı diyorum. <gasps> Kaşlar, dudaklar.
Ne?
Yok artık.
Tırnaklar. Ya tırnaklar rengarenkmiş bak. Bir tanesi başka, diğeri başka. Oje renklerindeymiş.
Harikasın Candylicious ama en çok suratına bayıldım.
Candylicious'a sahip olan arkadaşlarım çok şanslılar.
Evet, bugün dobişkoyuncak.com'dan bir arkadaşımız daha Candylicious'e sahip oldu. Çok güzel bir mesaj yazarak ona gönderdik arkadaşlar. Saat 3'e kadar sipariş verirseniz aynı gün kargoya veriyoruz.
Ya Buse koş. Numnoms küpesi bile sihirli.
Gerçekten ama gerçekten bu seriye bayıldım anneciğim.
Kendimi dedektif gibi hissediyorum. Bakın size bir şey daha göstereceğim. Şu an tavşanın ne renk görüyorsunuz?
Sarı.
Başka bir yerinde var mı bir işaret? Kulağındaki işaret fark ettiniz mi?
Evet, pembe ve neon.
Ya kendimi gerçekten dedektif gibi hissediyorum. Bu ışığımı asla kaybetmemem gerekiyor. Pili bitmesin diye hemen butonuma basıyorum ve kapattım. Sihirli lambam özelliğini ışıkta da gösteriyor mu acaba? Evet, yaklaştırdığım zaman gösteriyor. Biberonun fosforlu renklerini görebiliyorsunuz değil mi? Işık veren elbisesi, gözleri adeta ışık saçıyor. Bebeğimi beğendiniz mi arkadaşlarım?
Bayıldık.
Beğenmemek mümkün mü? Çünkü serinin en özel bebeği bir tane varmış. O da bize çıktı.
Gül abla, senin bu aralar bir şansın açıldı galiba.
Çok şükür. Evet, o şans zaten benim arkadaşlarım değil mi? Hadi bakalım, çok yakın bir zamanda 1 milyon aboneye ulaşalım canlarım.
Çok az kaldı zaten. Yuhuu!
Evet, hepinizi çok seviyorum. Evet, o zaman ne yapacağız biliyor musunuz? 1 milyon aboneye ulaştığımızda işte bu bebeklerden size hediye edeceğim, göndereceğim. Bolca bir çekiliş haftası olacak o hafta arkadaşlar. Kutlayacağız hep birlikte.
Evet, artık biraz zamanı.
Hepinizi çok seviyorum. Sırada hangi video var biliyor musunuz? Bir de şunları inceleyelim.
Oh.
Bakalım Pets'lerin o gerçek saçları da ışık saçıyor muymuş? Çok merak ediyorum.
Oh.
Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın ve çocuk kalın.
Hoşçakalın. Ne yapıyorsun anneciğim?
Hoşçakalın. Poşet geçiriyorum ayağıma.
Neden anneciğim?
Markete gitmiyorum tabii ki.
Evet, bu pijama kombiniyle gitmezsin zaten.
Sadece kapının önüne çıkıyorum. Oraya da daha önce benden önce birileri... Oraya da benden önce birileri geldiği için... Ya hayır gösterme, dur.
Eller tamam. Az.
Ağzım yok, maske yok çünkü.
Ağzım yok.
Şöyle.
Evet, gayet dezenfekteyiz şu anda.
Zaten makasım dışarıdaymış. Hay Allah, buna gerek yoktu. Şunu hemen tazeyken vereyim, ellerim tazeyken. Çok korkuyorum. Şimdi bugün iki tane kargo geldi. Önce herkese merhabalar. Canlarımız, canım arkadaşlarımız. Şöyle.
Bundan sonra bu karantina döneminde arkadaşlar maalesef kargo videolarımız kapı önünde gerçekleşecektir.
Evet. Şöyle önce makasıma. Ne olur ne olmaz şöyle.
Dezenfekte ediyoruz makasımızı.
Sonra şöyle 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 şöyle.
Kargolarımızı dezenfekte ediyoruz.
Ve ilk kargoya dokunuşum.
İçindekileri ben alayım.
Bugün geldiği için ve acil lazım olduğu için, açmak durumunda olduğumuz için şöyle asla asla.
Hala mı elleyemem? Hala mı?
Hayır, çok korkuyorum.
Oh, onu benim elime atar.
Hayır.
Onu da mı?
Asla, bir dur. Tamam.
Bütün şişeyi boşaltmasam mı acaba?
Tamam.
<laughs> Kolonya akıyor ya.
Birinci kargomuz bitti. Şimdi sırada ikinci kargomuz var. Yine şöyle bir yapalım mı? İşte bu kargo da benim için geldi. Dün sipariş ettim. Bugün geldi arkadaşlarım. İçinde ne var? Ha, baştan yazdık mı yoksa? Emin olun yazmamışımdır. Çünkü bunlar benim için çok önemli. Çünkü Türkiye'de ilk defa bizim kanalımızda, yani hepimizin kanalında ve dobişkooyuncak.com'da satışta olan oyuncakları sizlere tanıtmak için sipariş ettim. Ya arkadaşlar.
Ya.